E, Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanı bir son dakika açıklaması yapmış. Dedikleri şunlar: Pençe Kılıç Harekatı'nın başlangıcından bugüne kadar kara ateş destek vasıtaları ve uçaklar tarafından yüz seksen dört terörist etkisiz hale getirildi. Diyoruz ki artık hesap zamanı. Daha önce yaptıklarıyla birlikte geçen hafta Beyoğlu'nda, bugün de sınır hattı Öncüpınar ve Karkamış'ta yaptıkları alçaklıkların hepsinin hesabını soracağız. Bunların hesabını verecekler. Şehitlerimizin, vatandaşlarımızın kanlarının hesabını sormaya devam edeceğiz diye bir açıklama yapmış. Pençe Kılıç'ta yüz seksen dört terörist etkisiz. Akar'dan gelen son rakam bu. Ee, Karkamış, Kara, Karkamış ve Öncüpınar'da yaptık. Öncüpınar'a da yansımış mıydı saldırı?
İlk, e, ilk saldırı oraya yapıldı da şehit olmamıştı.
Ha, ilk, o önce oraya saldırdılar.
Evet, altı, altı yaralı vardı hatırlarsanız.
Evet. Doğru, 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 doğru.
Güvenlik kuvvetleri, değil mi?
Evet. Evet.
Güvenlik kuvvetlerimizle ilgili yaralı vardı.
Tabii tabii sınır, sınırdaki.
C- şeyde Öncüpınar'da evet.
Evet.
Önce Pınar.
Önce e, şehit olmadı yani orada.
Şehit yoktu onda. Evet, yaralı vardı.
Evet. <clears throat> Yaralı vardı.
Eray Bey,
Karkamış'ta şehit oldu.
Şimdi bir, bir, bir sorun vardı.
e, terör örgütü bilmiyor mu?
Ee, şeyle tank savarla bu mesela tank savar çeliği delen.
Ha, evet.
O e, bunun bunun benzeri ama çeliği eriterek tankın içine patlıyor, içerideki personel de. Ee, yani te, teknoloji, evet, benzer teknoloji.
Evet, aynı, aynı mantık aslında. Evet. Benzer.
Bu betonu deliyor, o çeliği, çeliği deliyor.
Evet.
Tankı deliyor. Zırhı.
Terör örgütü böyle bir bir karşılık geleceğini, böyle bir misilleme geleceğini bilmiyor mu?
Öngörmedi mi?
He.
Tahmin etmedi mi?
Yok, de, defalarca yaşadı bu akıbeti.
Ben e, Turgay, Turgay Güler'in sorusuna bir ilave soru. Terör örgütü e, sığınaklarda kendini korunaklı hissediyordu. Bu nüfuz edici bombanın, bom, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu bombaya sahip olduğunu da bilmiyor muydu? İkisine birden cevap istiyorum.
Daha önce kullanıldı.
Kullanıldı mı daha önce?
Kullanıldı.
Kullanıldı.
Biliyordu yani.
Şöyle, hatta bunun şeyi var, sahada bir karşılığı var. Önce seksen bir hedef biliyorsunuz planlanıyor. Sabahleyin sekiz hedef daha planlanıyor.
Peki yani biliyorlar böyle
Yani yani yeni hedefler ortaya, yeni tüneller muhtemelen keşfedildi. O şey, şeye karşı o
bir, bir şey. Yani
Evet.
kullanıldı.
terörist bunu biliyorsa tüneli de boşaltmış değil midir? Yani <coughs> boşaltmaz mı?
Yani şöyle,
Tüneli boşaltamaz, İHA'lar e, tepelerinde geziyor.
bütün hareketler bir kere bırakmıyor.
Çıkış noktası bırakmıyor yani.
Yani mecbur orada hapsoluyorlar efendim. Yani yapabilenler, aldığımız bilgi işte şeylere, yerleşim yerlerine kaçıyorlar. Ama kaçamayanlar o tünellerin içerisinden, çünkü SİHA'lar dediğiniz gibi Suriye hava sahasında bu arada Türk SİHA'lar, onu da söyleyeyim. Girip e, tespit ettiklerini vuruyorlar.
Peki SİHA'ların, İHA'ların Suriye hava sahasına girmesi bir hava sahası ihlali tartışması yaratmıyor mu? SİHA, İHA olunca iş değişiyor mu?
Yani tabii bir uçak e, boyutunda ve büyüklüğünde pilotlu olmadığı için yani e, bir tartışma yaratsa da Türkiye bunu çok fazla dikkate almıyor.
Pilot uçak, evet.
Yani bu şekilde söyleyebilirim. Daha önce de hatırlarsanız
Bunu zaten Ukrayna, Rusya hava sahasında çok daha yoğun görüyoruz. Yani cirit atıyor İHA'lar, SİHA'lar.
Ha, İHA'lar, SİHA'lar.
Tabii yani uçak gibi değil.
E,
Pilot olmadığı için gö görmüyor.
uçak muamelesi de pek görmüyor.
Hayır, görmüyor.
gör.
Bu yeni bir şey olduğu için, yeni bir durum olduğu için.
Yeni bir teknoloji, daha kullanışlı, elastiki bir, özellikle pilotsuz e, muharip uçak e, yapabilirsek o da evet, o da büyük bir başarı olacaktır.
Kızıl Elma. Başarı olacak.
Evet.
Bir de Ahmet Bey bakın Sayın Hulusi Akar'ın son iki kelimesi önemli. Devam edecek. Ben hep başından beri şunu söyledim.
Evet.
Dedim ki yani bu bir tek hava harekatıyla kalmaz. Sayın Cumhurbaşkanı da zaten aynı ifadeleri kullandılar. Yani bu belki birden fazla hava harekatı şeklinde devam eder. Şöyle bir şey var. Yani da olabilir.
Yeni bir hava harekatı bekliyor musunuz?
Evet yani onu size söyleyeyim. Çünkü bakınız burada evet kahraman ordumuz girer dümdüz eder. Bak hiç en ufak şeyimiz. Fakat şimdi akıllı da olmak lazım. Yani niye ordumuza orada gereksiz zayiat verdirebilecek hedefleri şimdiden vurmayalım ki?
Burnu bile kanamaması lazım.
Tamam mı? Yani bakın demin söyledim. Bu hava harekatıyla, SİHA'larla, İHA'larla harekat sahası şekillendiriliyor.
Yumuşatılır, evet başkanım.
Yumuşatılıyor.
Böyle mi denir?
Yani
Evet.
Yumuşatılıyor mu denir?
yumuşatılma denir. Evet.
Harekat alanının yumuşatılması ki zayiatı asgariye indirerek karadan kontrol olsun.
Yumuşatılma. Asgariye indirme. Yani isteriz ki biz öyle hava harekatları yapalım, öyle evet topçu atışları yapalım
Sıfır zayiatla bölgeyi ele geçirelim.
Bravo.
ki artık ordumuz oraya girdiğinde, askerin botu postalı girdiğinde hiç karşısında bir direniş olmasın.
Bize şunu anlatabilir misiniz? Hava harekatı ne yapıyor da yumuşuyor saha? Ne, ne oluyor orada?
İşte tünellerin içinde mesela e, diyelim ki tanklarla girdiniz, askerle girdiniz, mekanize kuvvetler gidiyor asker, elinde silah. İşte tüneli nereden bilecek? Yani tünel tünele etki edemez ki G üç piyade tüfeğiyle, değil mi?
Peki bu hava harekatı son tahlilde tünelleri mi yok ediyor?
Hava harekatı işte bu tünelleri bu işte bombayı
İçindekilerle.
Tünelleri, depoları,
anlattık ya.
Tünel diye bir şey bırakmıyor yani.
Bırakmadı. İçindekileri de bırakmadı.
Mühimmatını da yok ediyor.
Şunu da anlamaya çalışıyorum. Kaçsa bile, yani diyelim ki tünelden bir biçimde kaçtı yerleşim bölgesi.
Ka kaç? Ola, olabilir evet.
Kaçsa bile o tünelin yok edilmesi çok önemli bir şey
Artık bir daha kullanamaz.
A
Tabii çok
yani.
A Ahmet
önemli.
O hava kara harekatını da kolaylaştırıyor.
Çok kolaylaştırıyor çünkü niye?
Ahmet Bey.
Onun içerisine girip saklanıyor.
Ahmet Bey. Şimdi şu. Bu demin az önce işaret ettik ya NATO standartlarında diye. Bu tünel dediğimiz sadece sığınma yeri değil. İçine mühimmatını, yani yarın kara harekatı Olduğunda, e, Türk askeriyle karşı karşıya geldiğinde içinde mühimmatı var, erzağı var, yiyeceği, içeceği, her türlü imkanı içeride var.
Bombasını, mermisini, her şeyini oraya saklıyor yani.
Siz o tünelleri vurduğunuz zaman sadece e, per, e, teröristi öldürmüş olmuyorsunuz. Aynı zamanda ikmalini, lojistiğini, her şeyini yok etmiş oluyorsunuz.
Yani çatışabilme imkanını ortadan kaldırıyor.
Dolayısıyla sağ yumuşuyor dedikleri şey imkan ve kabiliyeti kalmıyor.
Evet.
Ya teslim olacak ya kaçacak.
Çok önemli bu. E bu çok önemli işte yani.
Evet.
Evet.
İşte onun, işte Ahmet Bey, işte bunu Türkiye sahada hedef analizleri yaparak, işte diyor ya yüz seksen dört terörist etkisiz hale getirildi. E, tabii söylenmiyor ama e, belki tonlarca mühimmat da yok edildi. Tonlarca, belki onlarca araba, tabii, taktik tekerlekli araç yok edildi.
Eray Bey, şunu, şunu da söylemeniz lazım.
Silahları yok edildi. Yani burada
seksen dokuz hedef vuruldu. Hem de sınırımızdan vurduk.
evet.
Bu aynı zamanda şu başarıyı da konuşmayı gerektirir. seksen dokuz doğru hedefi belirlemişsiniz. Tespit etmişsiniz. Bunun istihbarat bilgisini almışsınız. Bu belki altı ay önce, belki sekiz ay önce tamamlanmış bir çalışma. Yahut sabahında da ortaya çıkmış bir çalışma.
Yok yok, bu, bu sürekli olan bir çalışma.
Yok, sürekli olan.
Güncellenen.
Yani bu sürekli güncellenen, hatta
Yok yok, kastım şu, elinde var. Tamam mı?
var tabii canım.
Uygun zaman uygun.
Var ama şöyle bir şey var. Bakın buna rağmen te- yeni çıkabilecek hedefler olabiliyor. İşte seksen bir planlanıyor, vuruluyor. İlk sortu, birinci sortu, bir bakıyorlar ki yeni yeni yerlerden yeni yeni mevziler, yeni yeni kaçan teröristler görülüyor. Hemen onlar da hedef listesine alınıp e, e, ne oluyor? seksen bir seksen dokuza çıkıyor.
Ama ama şöyle bir kabiliyet de yok yani beş dakikada kendine tünel yap, bilmem ne yap ya.
Yok yok.
Öyle bir kabiliyet de yok.
Artık bitti.
Bir büyük hazırlığı yok
Ama
Turgay Bey'in dediğini zaten bir saat önce söylemişti Eray Bey.
ediyorsunuz. Hı hı.
evet. Ya burada şu da bir şey var.
Yani biz hazırız her şeye falan demiş.
Tabii.
Bu bakın bütün bu
Yani tünel yapmak da kolay iş değil.
Değil.
değil. Ya hayır, bunu yapamazlar. Bir, yani öyle bir yılda zor yaparlar. Artık o onlar tahrip edildikten sonra.
Ama ortaya çıktı ya, Fransızlar yapmışlar.
He.
Tabii tabii.
Şimdi yalnız şundan benim e, tereddütüm var. Saha dokuz yüz on bir kilometre. Bakın. Derinliği otuz. Yani bin kilometre deseniz otuz bin kilometre karelik neredeyse bir alan. Yani burada e,
Yalnız bugün bir şey vardı. Bir Yunanistan büyüklüğünde bir alana yapılmış.
oh, oh, evet, yüz otuz bin kilometre kare şeklinde. Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'nin kontrol ettiği alan yaklaşık otuz bin kilometre karelik bir alan. Suriye'de. Bakın Irak'ı söylüyorum. Dolayısıyla bu seksen bir seksen dokuz hedef yetmeyebilir. O yüzden diyorum bunu Genelkurmay, Savunma Bakanlığı çok dikkatlice, çok akıllıca, sessiz ve sakin bir şekilde yeni hedefleri de, hedef listesinde yeni harekatlar yapabilir. O yüzden söylüyorum.
Tabii.
Yani siz peki şunu mu demek istiyorsunuz?
Evet, istihbarat,
İstihbaratla birlikte.
O, o zaman her ikinize de soralım.
yeni harekatlar olabilir.
Bu hava harekatları bir anlamda Kara harekatının bir hazırlığı mıdır?
Hazırlığıdır.
Bu, bu tartışmasız mıdır bu?
Kesinlikle net. Hiç yani tartışmasız.
Dursun Bey?
Ama zafer e, piyadenin süngüsünün ucundadır. Yani ayağın basmadığın yerde kesin sonuç alamazsın. Onun için.
Hala böyle midir yani?
Aynen aynen öyledir.
Te- teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin.
Yani işte şeyde görüyorsunuz. Ukrayna-Rusya savaşı bunun büyüğü.
E oraya paraşütle bilgisayar atamayacaklar sonuç.
Dolayısıyla e, sonuçta e,
Tabii, doğru.
O yüzden hava
eğer <coughs> Türkiye'yi, şehirlerimizi, sınırdaki e, ilçelerimizi roketten, havandan korumak için mutlaka o güvenlikli bölgeyi sağlamamız lazım.
Siz de şeye katılıyor musunuz? Hava harekatı kara harekatının öncüsüdür.
Her zaman, yani klasik harpte de öyledir.
her zaman. Ve bu, bu
Yani tabii
Böyledir yani.
çok nettir Ahmet Bey.
mutlaka yani.
Yani sadece o da değil, topçu atışları, füze atışları.
Şeyde de öyle. Büyük taarruzda da öyle yani. Geçmişte de öyle.
Evet, her zaman yani.
Önce topçu ve şeyle düşman mevzileri savunması
Önce yumuşatırsınız.
Yani
dağıtılır.
Dağıtırsınız.
teknolojideki bütün gelişmelere rağmen harp taktiğindeki bu
Taktik de, strateji aynıdır.
Me- merkezinde hala insan var efendim.
yöntem aynıdır.
Evet.
İnsan var.
Yani insansız olmuyor.
Şeyi Dursun Bey şeyi hatırlattı, çok doğru yani. Ukrayna'da da gördük onu yani.
Evet.
İnsan unsuru çok önemli.
Çok çok önemli.
Çok önemli, evet.
Dolayısıyla burada e, yani bu sürecin hani tabii ki doğal olarak biz burada şunu söylüyoruz. İşte derhal girilmesi lazım vesaire ama yani şimdi savaşın da çatışmanın da e, operasyonun da dinamikleri var. Bunu biz bilemeyiz şu an. Yani dediğim gibi başka öngörüler olabilir.
En önemlisi de zayiat, zayiattan kaçınmak önemli.
Ha, burada burada zayiattan kaçınmak için teröristin son teröristi bile vuracak şekilde e, operasyonlar, e, ateşler planlanır, devam eder.
Ee, harekat alanını ateşle planlamak.
Ne kadar bunu bile bunu bilemiyoruz ama şunu ben teyiden söyleyeyim, teyiden. Bizim uçaklarımız o gece harekat yaptığında sabahleyin de ilave sekiz hedefi seksen dokuza çıkardıklarında bile sahada o hedeflerin hemen yakınlarında da bizim kara unsurlarımız vardı. Gayri Nizami Harp ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yerel bileşenleri vardı.
İstasyonlar.
Şunu çok net biliyorum. Vurulan her bir hedefin hedef analizleri fotoğraflarıyla çekilip merkeze, yani komuta merkezlerine gönderildi.
Vurulduktan sonra.
Evet evet.
Tabii tabii. Tabii.
Vurulduktan sonra işte o yüzden o yüz seksen dört rakamı çok önemlidir.
Ha şu mu?
Teyit edilmiştir yani, onu demek istiyorum.
İsabet kaydedildi anlamında mı yoksa nasıl bir şeye yol açtı anlamında mı? Niye gönderiyor?
Yok, bu rakam nasıl çıkıyor? yüz seksen dört rapor edilirken rakam nasıl çıkıyor? Hedef analizleri yapılıp tek tek sayılarak.
Hedef analizleri. Vuruştan sonra hedeflerin fotoğrafları çekiliyor.
Evet.
Ee, hedeflerin gözetlemeleri sadece yer unsurlarıyla da değil.
Şimdi o tünel tespit edildiğinde içinde kaç unsur olduğu da işte o gözlemler tespit ediyorsun.
AVAX o yer unsurları tespit ediyor işte. Bizzat çünkü gidip bakıyorlar yani.
Hani isabet kaydedip etmediğinin tespiti mi bu?
İki, aslında hem isabet kaydetmiş mi kaydetmemiş mi? Bir, isabet varsa e, nasıl bir e, etki yaratmış?
İma olmuş.
Sonuç var.
Neler e, etkisiz hale getirilmiş?
Şimdi o zaman bir Milli Savunma Bakanı'nın az önce yaptığı açıklamaya bir bakalım. O zaman o, bu açıklama da ona bağlı bir açıklama.
Kesinlikle. O yüzden bugün beklediler bakın.
Ha evet, yeni geliyor. Bak diyor ki E, Pençe Kılıç, Kılıç Harekatı'nın başlangıcından bugüne kadar yüz seksen, he, yüz seksen dört rakamını buradan buluyor.
Yani bu ilk defa.
Evet.
Bu anlattığınız yöntemle.
Tabii tabii.
Tabii yüz seksen altı olur, yüz seksen üç olur.
Ama bakın. Bak, hayır öyle değil.
Değil mi?
Turgay şöyle. Ee, dikkat edin, ne zaman oldu o, o operasyon? İki gün önce. Ne zaman açıklama yapıldı? Bugün. Bugün. Dün ben sahadan bilgi aldım. Dediler ki hedeflerin yanındayız.
Analiz.
Hedeflerin yanındalar.
Ha.
E, analizde envanter çıkarıyoruz dediler. Envanter, düşünün sahada. Türk unsurları, Türkiye'ye bağlı unsurlar envanter ve bunlar fotoğraflanıyor. İşte vurmuş mesela, tüneli imha etmiş. Tünelde ne yapmış?
Kaç terörist var?
Ne kadar zayiat olmuş? Neler etkisiz hale getirilmiş?
yüz seksen dört rakamı.
İşte dolayısıyla bu yüz seksen dördün üstü vardır, aşağısı yoktur. Bakın size söyleyeyim.
Yani biz aslında ya işte bu, bu, bu böyle bir takım rakamlar uçuşuyor havada filan, ciddiye alın diyorsunuz.
Değil. Bu, bu çok derece ciddi. Şu olsaydı bakın ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hava harekatı bitti sabahleyin, dediler ki üç yüz terörist etkisiz hale getirildi. Ya nereden biliyorsunuz derdim. Şimdi o özellikle bak iki gün beklediler. Niye? Dediğim gibi sahayla da görüştüm ben o ertesi gün. Envanter çıkarıyoruz dediler. Yani bizde
Onlar kim peki? Saha gözlem ekipleri mi? Nedir bu?
üç, üç grup var. Bir, Türk Özel Kuvvetleri sahada. Tamam mı? Gayri Nizami Harp unsur değil. Türk, hayır, özel kuvvetler.
İstihbaratçı mı bunlar? Özel kuvvet.
Tabii. Bunlar e, her türlü e, yerel kıyafette.
Kimisi yerel kıyafette de olabilir.
Tabii informale değiller. O yüzden te,
Değil, evet.
Asker yani, bunlar Türk askeri.
tabii bizim askerlerimiz yani.
Yani emir komuta sisteminde aynı.
Evet. İki, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kendi ajanları. Yani saha elemanları.
Türk olan ajanları, bir de
Tabii Türk. Üç, e, hem hem e, özel kuvvetlere hem de Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı çalışan yerel unsurlar.
yerel halktan haber alma, haber alma.
Ha, haber almak için kullanılan
Evet.
Ama bunlar aynı zamanda hedef analizleri için de kullanılıyor.
elemanlar.
Evet.
Daha önce MİT'in yaptığı, işte vurduğu o, hani hatırlarsan şöyle bir fotoğraf var. Bir, hatırlansın diye söyleyeyim.
Zaten hedef tespiti de böyle yapılıyor, hedef analizi de böyle yapılıyor.
Ya şöyle, şimdi vuruyor SİHA, deniyor ki işte Milli İstihbarat Teşkilatı şurada yaptığı şeyde iki terörist etkisiz hale.
Evet.
Bir bakıyoruz ki aracın yanına fotoğraf çekilmiş. <laughs> Şimdi tamam mı? Bu yerel unsur işte.
Tamam, evet.
Yani gitmiş orada bizzat e, operasyondan sonra fotoğraflarını çekmiş, delilli, ispatlı, buyurun diyor, yayınlanıyor. Bu da böyle.
Her ikili, her iki